Hepsi de öz kadın hiçbiri benimle ilgileniyor. Onlarla bir iki yıl iyileşmek olabilse, o zaman Şmok Adnatri kazasını sevgilinin
11.
Ama kendinden başka Kalbi kalkmadan.
11 oldu. Ay ay. Dün bir daha şöyle bir göz gezdirdim bu açlık oruçlarına, ondan sonra seviye 7'ye falan baktım.
Efendim, Süreç Bey sizi arıyor.
Hazırlanıyoruz işte yani mide, vücut olarak o açlık oruçlarına hazırlanıyoruz şu anda. Dayanacağız. İlk 36 saatlikle başlıyor zaten. Normal orucu ben Ramazan orucunun gözünü seveyim ya. <laughs> Onda zaten biliyorsunuz yani sadece iki öğün, arada sadece büyük bir aralık oluyor. Bu kadar. Onun dışında bir sıkıntısı yok yani Ramazan'ın, ne ki ya? Hiç. Evet yani öyle bir baktım. Vücut hazırlanıyor şu anda. Tabii ki sabretmek lazım. O sürece sabredilirse eğer olabileceğini düşünüyorum. Evet, malı yani. İçelim. Çay içelim, güzelleşelim. Ay. Tabii insan böyle bir sabırsızlanıyor yani. Hadi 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 günler gitsin, günler geçsin, seviye bir bitsin, seviye iki bitsin, haydi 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 falan diye böyle. Geçiyor işte günler, öyle de böyle olsa böyle de olsa geçiyor. İyi gidiyor ama. Bir de yorumlar hep şey yazıyorlar. Ekmekle alakalı. Yok mercimekli krep işte şey mi? Bir tane de öyle tatlı bir kız sormuş. <laughs> Ceren'di galiba adı. Yavrum ya. <laughs> Çok güzel bir yorum yazmışsın. Teşekkür ederim. Şey ya yasak. Ekmeğe getirdin yani. O şöyle söyleyeyim. Olayın mantığı şu. Ekmeği aklından çıkart. Ekmek düşünme. Ekmeğe benzer bir şey de ekmek oluyor sonuçta. Kalkıp da baklagilden mercimek krebi ya da mercimek ekmeği ya da ne bileyim nohut mohut yani bu tip şeylerden de ezip zaten bunların bakliyatların un haline getirilmesi zaten yasak. Bunun yasak olmasının sebebi ekmeğe benzemesin diyor işte. Yani ekmek, sen aklından ekmeği çıkart. Ekmeğin alternatifini düşünme diye. O yüzden ekmeği illaki yapamayan insan daha ikinci haftayı bitiriyoruz, yeni bitiriyoruz. Bence şey yaparsınız ekmekten. Çok fazla canınız istese de ekmek bağımlılığı başka bir şey çünkü anlıyorum. Ben çok şükür öyle bir şey çekmiyorum. Ama Geçecek ya, geçecek yani, ekmek düşünmeyin. Ekmek yemediğime göre başka bir şekilde bunları ekmekle yapabilirim. Yasak listesindeki haricindeki şeyleri kombine edip kombinasyone performansı importante. <laughs> Hayır hayır hayır. Ya bu değil. Sisteme aykırı bir şey yapmış olursun. Ha zararlı mı olur? Zararlı olacağını ben düşünmüyorum. Şey yani diyet anlamında bir zararı olmaz. Hatta ben de denemeyi düşünüyorum sistemi bıraktığım zaman. İşte inşallah ya diyorum ya, benim amacım seviye 7'yi yapıp karaciğer temizliğini yapmak bu. Onun dışında Ramazan'a bakacağız. Ondan sonraki sürece bakacağız. Bu ekmek olayını ben yapmak istiyorum ama. Merak ediyorum çünkü o mercimek ekmeği nasıl bir şey. Ama bu sistemde sistemi kırmış olursun, sistemden çıkmış olursun, onu söyleyeyim ya, olmaz yani. Yasaklı gıdayı zaten bir tane attığın anda gidiyor. 7 Mart'tı galiba. 7 Mart serbest gün. Dur serbest güne kadar bir sabret ya. Daha ne olacak yani? Daha az bir şey kaldı aslında. Ne var ki şunun şurasında bir buçuk. Daha ben şimdiden ne yiyeyim diye düşünmeye başladım. Serbest günde. <laughs> Ne yapacaksın işte, benim beynim obez. Beynim obez yani. Hep öyleydi işte. Ama şükür ki en azından beslenme sistemi açısından, beslenmem açısından daha bir nedir? Daha sağlıklı besinlere yöneldim. Şükür. Yani bu 2-3 yıldır falan böyle. Hani biraz daha sağlıklı besinleri hayatıma sokma olayı. Biraz daha dikkat etme olayı. Böyle beyin obez olsa da en azından sağlıklı şeylerin de çok güzel olduğunu gördüm yani. Bu güzel bir şey. Az kaldı. 7 Mart. 7 Mart'ta ben
Evet baba, kesinlikle çok haklısın. Ama ben
serbest gün o gün işte. İlk serbest gün o gün. Valla şey, şu an canım istemiyor. Şu an iyiyim. İyiyim. Tatlı krizi falan yok çok şükür. Ama tatlı yerim. Tatlı yerim. Yani o gün.
Beni kandıramazsın.
Böyle. Bakalım gidiyor. Günler gidiyor. Koşarak gidiyor. 11'e geldik. 21 olacak. Bundan sonra olacak yani, geçecek. Bu arada televizyon açık şey var. Kanal 7 Tatlı Bela. Annem sayesinde bu şey Hint dizilerini annem sardı. Hint dizilerine sardı. Ben de onunla beraber merak ediyorum. Şey bitti. Kuşi ile Arnav bitti. Arnav. Ondan sonra şimdi şey var, Tatlı Bela. <laughs> Yani öyle işte, bakalım. Günler geçip gidiyor işte. Yapacağız inşallah ya.
Anlayacağım. Tamam, ben anlamam gerekeni anladım.
İnşallah yapacağız. Hadi bakalım. Allah. <laughs>
İster plan.